Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Instagram'a bakacağız. Bir şey yapacağım ilk. Yüzlerimi seviyorum. Kimler seviyor? Hep böyle akşam için korkuyorum ama ne oluyor biliyor musunuz? Yüzlerimde bir şeyler çıkıyor ve onlar benim gece lambam oluyor. Yüzlerimi seviyorum. Kimler seviyor? Hep böyle akşam için korkuyorum ama ne oluyor biliyor musunuz? Yüzlerimi seviyorum. Kimler seviyor? Hep böyle akşam için korkuyorum ama ne oluyor biliyor musunuz? Yüzlerimi seviyorum.
Şuraya geçeyim şimdi.
Yüzlerimde bir şeyler çıkıyor ve onlar benim gece lambam oluyor.
Böyleydi arkadaşlar.
Yüzlerimde bir şeyler.
Birisine gönderelim mi buradan? En üstteki benim hikayem. Benim hikayemde çok şey var, o yüzden bence göndermeyelim. Başka bakalım. Abim, abim çok fazla şey gönderme diyor ve eskiden çok fazla şey göndermiştim. O yüzden abime de göndermeyelim. Yağmur. Yağmur'a da göndermeyeyim. Yağmur da şu anda bir şeyler yapıyor. Şu anda Yağmur'a gönderdim arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir şeylere bakalım mı? Bu, bu kız kim biliyor musunuz? İrem Derici. Beğenir mi sizce bunu? Ben İrem Derici'yi çok seviyorum. Şarkılarını da çok seviyorum. O yüzden beğeniyorum. Bakın altta kalp oluştu. Tamam şimdi. Ya bunu ben izlemiştim.
Terliğim orada mıydı?
Böyle bir tane kız. Adı kimmiş? Bakalım adı kimmiş? Hmm. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane şarkı vardı.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Freud vardı ya. Onu bitirdim.
Ben beğendim.
Ama şey sonunu hiç sevmedim.
I C Waikiki'den mi bu acaba?
Güzel sonu da
Evet, I C Waikiki'den. Siz I C Waikiki'yi seviyor musunuz? Ben sevmiyorum o kadar arkadaşlar ama yaptım.
kenara tamam.
Bak bir şeylere bakalım diye ama buradaki şeyler de fena değilmiş. Hatta çok beğendim arkadaşlar. Baksanıza şu güzel ayakkabıya. Şu şapkaya, şu kıyafet. Ben yani beğendim.
Aynen.
Şoku da takip ediyorum arkadaşlar. Neyler çıkmış, neyler çıkmamış bazen anneme gösteriyorum öyle.
Freud kullanıyor. Çok mantıklı.
Çok kaliteli, çok ucuz.
Doktor.
Bakın arkadaşlar, Lipton Ice Tea var. Lipton Ice Tea'yi de Yağmur ve abim seviyor diye beğeniyorum.
Doktor Freud. Ben bu belki
Bakın arkadaşlar, şurada kalp çıkıyor. Üstüne de bastığınızda oluyor. Şuradaki kalpe de bastığımızda oluyor. Ş- Aa işte. Bu Zeynep Bastık. Çok seviyorum. Çok güzel. Bayılıyorum. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla bir şey girdim. Beğendim ben bunu, çok beğendim. Şimdi bunu da beğenmiştim sanırım. Bakalım beğenmiş miyim? Evet, beğenmişim.
Kokain içemiyorum.
Şurada kalp var. Ama bunu çok seviyorum.
Ya
Canım benim.
hayır. Ondan değil yani. Daha Harekete geçiyor böyle.
Bu da tabii ki de İrem Derici. Çok güzel şarkılar söylüyor demiştim.
Şey, eee, bir şeyleri hatırlamama yardım ediyor.
Aa.
Önceden. Evet, öyle.
Tamam arkadaşlar.
Şey, Gökay'a sordum.
Kanka pizza yapmayacağım mı?
Gökay dedi ki hatırlı tamam öyle hatırlarsın.
Buradan bir şeyler yapayım değil mi arkadaşlar?
Tamam ama yavaş yavaş bitirirsin.
Şimdi
Aynı tıpı okuyacak ya. Biraz daha o tarz şeylerle alakası var. O yüzden ona sordum. Açım mı? Yemek yemek istemiyorum. Acım varsa yoktur.
biraz durun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Neyse. Wow. Yeni bir şey çıkmış arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün böyle çıktım karşınıza. Nasıldım? Güzel miyim?
Asla.
İnşallah beni beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Gerçekten ne olur abone olun. Sizleri çok seviyorum.
Bye bye.
Bana çay koy bana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün böyle çıktım karşınıza. Nasılım? Güzel miyim? İnşallah beni beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Gerçekten ne olur abone olun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün böyle çıktım karşınıza. Nasılım? Güzel miyim? İnşallah.
Öbürküsüne geçelim.
Sizleri çok seviyorum. Bye bye.
Seni dengesiz yapıyor.
Sizleri çok seviyorum.
Senin dengesiz
Merhabalar. Nasılsınız? Sizleri çok seviyorum. Sizin için kalpler yolluyorum.
Yani bak,
Kalbin içinde doğdum ben.
sevgilisi olan adamlar hep, kişiler hep bu şarkıyı şey yapıyordu, mırıldanıyordu.
Bakın.
Merhabalar. Nasılsınız? Sizleri çok seviyorum. Sizin için kalpler yolluyorum. Kalbin içinde doğdum ben. Bakın. Merhabalar. Nasılsınız?
Bunu kesinlikle
Sizleri çok seviyorum. Sizin için kalpler yolluyorum. Kalbin içinde doğdum ben.
Hoşuma gidiyor ya.
Bakın. Merhabalar. Nasılsınız?
Tamam.
Sizleri çok seviyorum.
Favorilerimden bir tanesi, o yüzden hoşuma gidiyor.
Sizin için kalpler yolluyorum.
üstüne şöyle bir şey yaptım.
Kalbin içinde doğdum ben.
Hayır. Bana çay doldurabilir misin? O şey, ana karakter, doktor o.
Yağmur da bir tane video göndermiş. Görmüş sonra kusmuş.
Bir sürü yemek yedim ben.
Al üstüne canım, çiftedir beller.
Yemek yedim ben. Yemek yedim.
O kanalı parmaklarla, o beyaz
Bir sürü yemek yedim ben.
al
Şu anda bir şey yazıyorum.
Alper telefonum var. Yeter görüşürüz ben.
Hayır, ben söylemiyorum.
Şimdi arkadaşlar yazdım ki
Ben seni çok seviyorum.
çok güzel olmuş ikisi de yazdım. Şimdi görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bay bay.